Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kapya biberli ve domatesli sos yapacağım. İster kahvaltılarda, ister kızartmalarda, ister makarnaların üzerinde her zaman kullanabilirsiniz. Yaklaşık birer buçuk kilo kapyam ve domatesim var. Bolca sirkeli suda ve karbonatlı suda beklettim. Güzelce elimle ovuştura ovuştura kapyalarımı yıkadım. Domateslerin de kabuklarını soydum. Daha sonra parçalayarak miksere attım ve püre haline getirinceye kadar çektirdim. Daha sonra domatesleri de miksere atıp püre haline getirinceye kadar çektirip ikisini birleştirip ocağa alıyorum. Tenceremin altını açıyorum ve yüksek ateşte yavaş yavaş pişirmeye bırakıyorum. Ve iki çorba kaşığı tuz attım. Kaynamaya başlayınca gördüğünüz gibi üzerinde beyaz köpükler oluşuyor. Bu köpükleri alalım. Renk daha güzel ortaya çıkıyor. Köpükleri aldıktan sonra. Evet, gayet güzel kaynadı. Köpüklerimizi de aldık. Çok güzel bir sos olacak. Yaklaşık yarım saat kadar pişmesini bekledim. Ara ara karıştırdım. Suyunun çekmesini istiyorum. Çünkü katılaşınca daha güzel olacak. Sosumuz pişti. Altını kapatıyorum. Bir kenara alıyorum. Bu arada kavanozlarımı makinede güzelce yıkadım. Daha sonra sıcak suyun içine koyup tekrar dezenfekte ettim kapaklarıyla birlikte. Ve on beş yirmi diş küçük sarımsağı robottan geçirdim. dört yemek kaşığı zeytinyağı, sızma zeytinyağını tavaya koyuyorum ve sarımsakları içine boşalttım. İyice kokusu çıkana kadar pişiriyorum. Bir kaşık daha zeytinyağı koydum. Toplamda dört kaşık zeytinyağı koyuyoruz. İyice pişmesini sağladıktan sonra sosu dökeceğim. Evet, sürekli karıştıralım çünkü dibi tutuyor. Evet. Şimdi sosumuzu boşaltıyoruz. İyice karışmasını sağlıyoruz. Çok da güzel oldu. Kıpkırmızı. Evet, kaynıyor sosumuz. Biraz sarımsaklarla beraber pişirdikten sonra sıcak sıcak kavanozlarımıza boşaltıyoruz. Ve hemen ağzını kapatmamız gerekiyor. Buharı çıkmadan, soğumadan. Bu arada biraz daha kaynatıp bir dakika kadar tekrar koyuyorum. Çok sıcak olması gerekiyor.
Ağızlarını sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. Bir gece böyle beklettikten sonra ertesi gün düzeltip kontrol etmek gerekiyor. Açık olan varsa bunları buzdolabında da muhafaza edebilirsiniz. Şimdi yiyebileceğimiz kadarını ayırdım ben. İçine baharatlarımızı atıyoruz. En güzel kekik ve nane yakışıyor. İsterseniz pul biber, acı biber, reyhan da katabilirsiniz. Sağlıklı günlerde yiyin. Afiyet olsun.